Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen altta bulunan abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız bizler için çok değerli. Beğeni ve yorumlarınızla da destek olursanız çok mutlu olurum. Hanımlar, bugün sipariş olarak bitirmiş olduğum bu güzel modelin anlatımını yapmak istiyorum. Hanımlar, köşelerimizde birer tane tığ battısı atladım. Köşelerimizi biraz daha sık yapıyoruz. Normalde iki tane tığ battısı atlıyorum. Köşede, sağında, solunda ve ortada olacak şekilde hanımlar birer tane tığ battısı atlamak yeterli olduğu köşemizin güzel durması için. Burada kullanmış olduğum yazma krem rengi. Hanımlar, Cenk markanın krem rengi yazmasıdır. İpim de Leylak marka yedi yüz kırk beş numaradır. Mavi üzerinden anlatım yapacağım. Aklımda kaldığı kadarıyla buz mavisi bir renk hanımlar bu. Pipetlerimiz var. İsterseniz küçük meyve sularındaki pipetlerden kullanabilirsiniz. İsterseniz bir tık kalınını da kullanabilirsiniz. Ben bununla işlem yapacağım hanımlar. Tığım yirmi bir numaradır. Hemen modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Modelimizde kum boncuklarımız da var hanımlar. Sizler yazmanızın rengine göre boncuğunuzu kombin yapabilirsiniz. Hemen ipimi tığımda döndürüp sabitlemek ile başlıyorum. Bir ilmek oluşturdum. Yazmamızın düz tarafından işliyoruz hanımlar. Hemen alıyorum. Yazmamı aldım. Düz tarafı önümüzde ve ilmeğimi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane zincir çekiyorum. üç zincirli tığlama yaptım hanımlar. Sık batılmış üç zincirli tığlama üzerinden anlatım yapıyorum. bir iki tane tığ battısı atladım. Üçüncüden hanımlar bir sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Evet, üçüncüden bir sık iğne ile ipimi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane zincir çekiyorum. iki tane tığ battısı atlıyorum. Üçüncüden hanımlar bir sık iğne ile ilmeğimi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, özür dilerim, hemen düzeltelim. sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane zincir çektim. iki tane tığ battı atlıyorum. Üçüncüden hanımlar bir sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane zincir çekiyorum. iki tane tığ battı atlıyorum hanımlar. Üçüncüden kapatıyorum. Bu şekilde ilk sıramız gidiyor hanımlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane zincir çektim.
İki tane tığ battısı atladım. Üçüncüden kapattım. Evet, modelimizin ilk sırası bu şekilde hanımlar. on iki zincir çekerek iki tane tığ battısı atlayarak devam ediyor. Hemen ikinci sıramız için geliyorum. Evet hanımlar, modelimizin ikinci sırasında yine ipimizi tığımızla bir ilmek oluşturmakla başlıyoruz. Ve on iki zincirli yuvalarımızın hanımlar içerisinden bir sık iğne ile giriş yapıyoruz. Şöyle yaklaştırdım sık iğnemi ve devam ediyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Dördüncü, beşinci ve altı tane hanımlar sık iğne yaptım. altı tane, şurada ipimiz bozuldu, hemen düzeltelim. altı tane sık iğnemi yaptıktan sonra bir tane zincir çektim, ipimi uzattım. Pipetimi alıyorum. Pipetime takıyorum hanımlar ilmeğimi ve aynı yuvadan girdim. bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar uzatıp pipetime takıyorum. Evet, ikinci ilmeğimizi de pipetimize taktık. Hemen on iki zincirimin altından girdim. bir, iki zincir çekiyorum. Uzattım. Tekrar pipetime takıyorum hanımlar. Burada hanımlar bir püf noktamız var. Hemen buradan ilmek alıp sık iğnemizi yapmıyoruz. Önce parmağımızdakinden hanımlar bir ilmek alıyoruz. Sık iğnelerimiz güzel dursun diye. Bakın bu ilmeğimiz tığımızda iken zincirimizin altından girdik. Bir ilmek daha alıp ikisini birlikte çektik. Daha güzel bir sık iğne olsun diye hanımlar. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Dördüncü, beşinci sık iğnemi yapıyorum ve altıncı sık iğnemi yaptım hanımlar. Altı tane daha sık iğne yaptım. Hemen on iki zincirimin altından. Devam ediyorum. Diğer on iki zincirimin altından bir sık iğne ile girdim. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü, dördüncü, beşinci sık iğnemi yaptım ve altıncı sık iğnemi yaptım. altı tane sık iğnemi yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Uzattım. Pipetime takıyorum hanımlar ipi. on iki zincirli yuvamdan girdim. Bir zincir, bir tane daha zincir çektim, uzattım. Aparatıma takıyorum ilmeğimi. Aynı yuvadan girdim. Bir zincir, bir tane daha zincir çektim. Uzattım, aparatıma takıyorum. Evet hanımlar, ilmeğimizi direkt buradan almıyoruz. Önce tığımızdaki, parmağımızdaki ipten bir ilmek alıyoruz hanımlar.
Parmağımızdaki iplikten bir ilmek aldık ve hemen on iki zincirli yuvamızdan giriş yaptık. Bir sık iğne yaptık. İkinci sık iğnemizi yapıyoruz. Üçüncü sık iğnemi yaptım. Dördüncü, beşinci ve altıncı sık iğnemi yaptım hanımlar. Modelimizin ikinci sırasında hanımlar yazmamızın düz tarafından işliyoruz. Hemen bir tane daha yapalım. Bir sık iğne yapıyorum on iki, on iki zincirli yuvamın altından. İkinci sık iğnemi yaptım. Üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı sık iğnemi yaptım. Bir tane zincir çektim, uzattım. Aparatıma takıyorum. Aynı yuvadan girdim, ikinci zincirimi çektim, aparatıma takıyorum. Aynı yuvadan girdim, bir, iki zincir çektim, aparatıma takıyorum hanımlar. üç tane ilmeği aparatıma taktıktan sonra parmağımdaki ipten bir ilmek alıp ilk sık iğnemizi bu şekilde yapıyoruz. Bir tane sık iğne yaptım. iki, üç, dört, beş ve altı tane hanımlar sık iğne yaptım. altı tane sık iğnemi yaptıktan sonra sıradaki yuvadan girip altı tane daha sık iğne yapıyorum. Hanımlar modelimizin ilk sırası bu şekilde devam edip gidiyor. Hemen bunu da tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, yazmamın dört bir tarafı bitene kadar bu şekilde üç dört tane pipete hanımlar bu ilmeklerimi dolduruyorum. İlmeklerimizi pipetimizden aldığımız zaman açılma ihtimali ve bozulma ihtimali olabiliyor hanımlar. Evet, düzünden işledik iki sıramızı. Boncuklu sıramızı işlemek için hanımlar yazmamızın ters tarafını çeviriyoruz. Ve biraz boncuklarımızdan alıp hemen başlıyoruz. Şöyle ipimi tığımda döndürüp bir ilmek oluşturmakla başladım. Alıyorum işimi hanımlar. İlmeklerimin birincisini yönünü düzelterek giriş yaptım. Ve bir sık iğne ile ipimi tutturdum. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu aldım hanımlar. Boncuğumu kapatıyorum ve aynı ilmeğimin içerisinden tutturuyorum. Arada zincir çekmeden diğer ilmeğimi alıyorum. Yönünü düzelterek giriş yaptım. Ve içerisine hanımlar bir tane boncuk alıp boncuğumu kapatıp aynı ilmeğin içerisine sabitliyorum. Hemen bir tane, yani sıradaki ilmeğime geçiş yapıyorum.
İlmeğimi aldım, bir sık iğne ile giriş yaptım. Bir tane boncuğumdan aldım, kapattım. Boncuğumu aynı ilmeğin içerisinden sabitledim. Arada hanımlar iki tane zincir çekiyorum. Eliniz gevşek ise bir tane çekmeniz yeterli olur. İki tane zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi alıyorum. Yönünü düzelterek hanımlar ilmeğimi aldım. İçerisinden bir sık iğne ile giriş yaptım. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu kapattım. Aynı ilmeğin içerisine sabitledim. Sıradaki ilmeğimi aldım. İçerisine giriş yaptım. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu kapattım. Aynı ilmeğin içerisine sabitledim. Sıradaki ilmeğimi aldım. Şöyle yönünü düzelterek alalım. Bir sık iğne ile ilmeğimin içerisinden girdim. Ve bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu kapattım. Aynı ilmeğin içerisine hanımlar boncuğumu sabitledim. Evet, bu şekilde aralarda ben iki zincir çektim, sıkı çekiyorum ve sıradaki ilmeğimi yönünü düzelterek alıyorum. Bir sık iğne ile giriş yaptım. Bir tane boncuğumdan aldım, kapattım. Boncuğumu hemen aynı ilmeğin içerisinden sabitledim. Sıradaki ilmeğimden bir sık iğne ile giriş yaptım. Bir tane boncuğumdan alıyorum. Boncuğumu kapattım. Aynı ilmeğin içerisinden sabitledim. Sıradaki ilmeğimi yönünü düzelterek alıyorum. Bir sık iğne ile giriş yaptım. Boncuğumu aldım, kapattım. Aynı ilmeğin içerisinden sabitledim. Arada iki zincir çekiyorum ve sıradaki hanımlar ilmeğimden giriş yapıp bırakıyorum. Evet, ütüsü oldukça kolay bir model hanımlar. Şöyle ipimizi düzeltelim. Evet, modelimizin tersi burası. Boncuklarımız düzüne güzel düşsün diye en son sıramızı hanımlar yazmamızın tersinden işliyoruz. Evet, tekrar modelimi göstermek istiyorum. Sipariş olarak yaptım. Rabbim güzel günlerde kullanmalarını nasip etsin inşallah. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.